Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Yarın 25 Ekim'de 12 civarı bir güneş tutulması yaşayacağız. Akrep Burcu'nda olacak bu güneş tutulmasında güneyli bir tutulma. Güneyli tutulmalar neyi anlatır bize? Güney ay düğümü Akrep, kuzey ay düğümü Boğa. Zaten bir senedir bunların etkisi altındayız ve 17 Temmuz 2023'e kadar da bunun etkisi altında olacağız. Güney ay düğümü Akrep krizleri bırakmamız gereken konuları anlatır. Akrep Boğa hattı daima bir para, finans ve güven hattıdır, değerler hattıdır. Paylaşılan değerler ve benim olan değerlerle alakalıdır, çok ilintilidir. Dolayısıyla burada akrep tutulmasında güneş tutulması aynı zamanda bir yeni ay. Her ay yeni ay ve dolunay oluyor ama ay düğümlerine yaklaştığı zaman, yakın olduğu zaman da bir güneş tutulması ya da ay tutulması oluyor. Bu tutulma serisinin son serisini 8 Kasım'da ay tutulmasıyla yaşayacağız. Ama önemli olan şu anda yarınki tutulmada dikkat etmemiz gereken konular güneyli bir tutulma olduğu için biraz krizlerin özellikle para, finans, değerler konularında daha etkili olacağı. Zaten bu tutulmanın etkisi çoktan başladı. Hepiniz hissediyorsunuzdur. Belki bazı size kriz çıkaran olaylarda, işte paraymış, finansmış, güvenmiş, değerlerle alakalı konularda daha bir önünüze böyle insanlar, olaylar pişip pişip geliyordur. Size uygun olmayan, size kriz çıkaran konulara karşı çok uyanık ve çok farkında olun. Orada lütfen gözlemde kalın, şahitlik edin, harekete geçmeden önce iyicene düşünün ve bakın. Çünkü Mars'ın da ikizlerdeki geri hareketine, esteşine başladı. Dolayısıyla orada eylem ve hareket için çok da uygun zamanlar değil. Orada ne olur gözlemci olun. Orada bakın ne size uygun değil, ne kriz çıkarıyor sürekli, önünüze neden geliyor bu konular. Çünkü Güney Ay düğümü bizim bırakmamız gereken alanı anlatır ve güneyli tutulmalar daima daha çok kas gerektiren, daha çok eylem gerektiren ve ilerlemek için daha çok çaba sarf etmemiz gereken alanı anlatır. Dolayısıyla burada hem Güneş hem Ay hem Venüs Akrep'te olduğu için Akrep temasında daima bir kriz vardır. Ama dönüşmek için krizler vardır. Zaten hayatta size kriz çıkaran şeyler size uygun olmayan, sizin zorla da olsa devam ettirmeye çalıştığınız şeylerdir belki ama aslında sizinle uyumlu değildir. Ve yasalar gereği size uyumlu olmayan her şey sizden ya alınır ya da siz oradan bir şekilde çıkarılırsınız. Oyundan çıkmak gibi düşünün. Lütfen ısrarcı olmayın. Lütfen teslimiyet konularını bir daha düşünün. Lütfen farkındalıklarınızı tekrar düşünün. Ve Kuzey Ay düğümü Boğa'nın konfor, huzur, güven, istikrar ve kendi kendine yetme enerjisine lütfen lütfen bir daha bakın. Ekim ayı burç yorumlarımda yükselen burçlara göre Tüm etkilerini tek tek detaylı anlatmıştım. Arzu ederseniz orada yükselen burçlarınıza göre tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Hepimize bol farkındalıklı bir tutulma dilerim. Umarım hepimizin yüksek faydasına olur. Sevgiler.